Çoğu zaman kahramanlar genellikle sevdiklerini veya genel olarak toplumu tehdit eden kötülüğü durdurmak için hiçbir şeyden vazgeçmeyecek cesur insanlar olarak görülür. Ama bu hikayenin kahramanı aslında gerçekten inanılmaz bir şey yapan bir köpekti. Hikaye Benonkam köyündeki iki bin on dokuz yılında Bangkok'un kuzeydoğusunda yer alan Champ Huang bölgesinde gerçekleşti. Usa Niseko adlı bir köylü için gün oldukça normal başlamıştı. Her gün olduğu gibi tarlalarında ekinlerine ve sığırlarına bakıyordu. Adamın Ping Pong adını verdiği sevimli köpeği her zamanki gibi ona eşlik ediyordu. Köpek sahibiyle birlikte her zaman tarlada dolaşmaya ve yapabildiği her şeyi yapmaya bayılırdı. Yolda yürürken bir araç tarafından ezildiği için hayat tatlı köpek için kolay değildi. Olayın olduğu gün Usa tarlasına bakıyordu. Aniden yüksek bir çığlık duyduğunda adam sesin geldiği yere doğru koştu ve yavru köpeğinin yolun kenarında yaralı bir şekilde uzandığını fark etti. Ona çarpan kişi belli ki neden olduğu şeye aldırmadan kaçmıştı. Usa endişeden delirmişti. Dört bacaklı arkadaşının iyi olup olmayacağını bilmiyordu. Gerçekten de köpekleri çok severdi ve Kıvancı adında bir köpeği daha vardı. Adam köpeği hızla kollarına aldı ve arabasına bindi. Köpeğin iyi olacağını umarak onu hemen bir veterinere götürdü. İşkence dolu bir beklemeden sonra veteriner sonunda Usa'ya Ping Pong'un bacağı kazada yaralanmasına rağmen köpeğin biraz dinlendikten ve iyi bakıldıktan sonra iyileşeceği söylendi. Usa rahatlamıştı. Hala onunla birlikte tarlalara gidecek ve onunla birlikte yaşamaktan zevk alacak bir arkadaşı vardı. Ancak veteriner Usa'ya köpeğinin ön bacağının ciddi şekilde zarar gördüğünü söylememişti. Ve muhtemelen hayvan artık onu kullanamayacaktı. Usa köpeğin kalıcı hasar almasına üzüldü. Ancak daha da kötüsü olmadığı için minnettardı. Çiftçi yavrusunu eve götürmeden önce veterinere vakit ayırdığı için teşekkür etti. Köpeği kahraman yapan olaydan sonra bir röportajda çiftçiye tarlalarda ona yardım etmek için üç bacaklı bir köpek yerine seçebileceği birçok sağlıklı sokak hayvanı olduğu için neden köpeği tutmaya karar verdiği soruldu. O da sadık ve itaatkar olduğu ve sığırlarıma bakmak için tarlaya gittiğimde bana yardım ettiği için onu tuttum dedi. Ayrıca tüm köy tarafından sevildiğini ve Kıvancı'nın de onu sevdiğini ve birlikte oynadığını ekledi. Usa ve Ping Pong'un hayatını değiştiren günde sabahın erken saatlerinde üçü birlikte güneşe dayanamayacak kadar sıcakken günün ana işlerini aradan çıkarmak için yola çıktı. Sabah geçtikten sonra Usa, bunaltıcı güneşten korunmak için arazisindeki ağaçlardan birinin altında mola vermeye karar verdi. Ping Pong ve Kıvancı'nın havlamalarını duyunca yemeğin ve soğuk içeceğin tadını çıkarıyordu. İlk başta çiftçi birbirlerini kovalayarak eğlendirdiklerini düşündü.
Tüylü arkadaşları bir tavşan ya da sıçan gördüklerinde ilk kez heyecanlanmıyorlardı. Ancak uzun bir süre havlamalarından ve sızlanmalarından sonra Usa endişelenmeye başladı. Çiftçi yemeğini bırakıp köpeklerinin havladığı yere doğru yürüdü. Ping Pong ve Kwanji'nin yanına vardıktan sonra çiftçi hayvanların ne kadar tuhaf davrandığını gördü. Tedirgin olan Kwanji, Ping Pong'un yanında durup haşin bir şekilde havlıyordu. Ping Pong birkaç saniyede bir belirli bir noktayı kazmak için geri dönerken ileri geri yürüyordu. Ancak yeri deli gibi kazmak yerine kiri daha dikkatli hareket ettirmeye çalışıyordu. Toprağın altındaki her neyse ona zarar vermek istemiyor gibi kazıyordu. Usa yakınlaşıp köpeğin kazdığını görünce Ping Pong'un yüzeye çıkardığı şeye şaşkınlıkla baktı. Orada kir ve toz arasında saklı bir bebeğin küçücük ayağı vardı. Usa yerel medyaya köpeğin havladığını ve bebeğin ağladığını duyduğunu daha sonra kontrol etmeye gittiğini söyledi. Köpek bir toprak yığını kazıyordu ve bebeğin bacakları ortaya çıkmıştı. Bebeğin iyi olup olmadığını bilmeyen çaresiz çiftçi Ping Pong'u nazikçe yoldan çekti ve onun yerine köpeklerin olduğu yere diz çöküp Usa çocuğun üzerindeki kiri nazikçe ama hızlı bir şekilde çıkarmaya çalıştı. En ilgi çekici şey bebeğin hala hayatta olmasıydı. Köpeklerin neden olduğu gürültü ve gürültüyü duyduktan sonra yakınlardaki birkaç çiftçi Usar'ın nerede olduğunu görmek için yola koyuldu. Adamın bebeği kirden temizlediğini görünce hepsi şoka uğradı. Biri bebeği nasıl tarlada tek başına bırakır ki? Dahası nasıl gömebilmişlerdi? Bebek iyileşir iyileşmez Usa polisi aradı. Hikaye anlatıldığında Lieutenant Colonel polisi köye gidip hemen bebeğin annesini bulmak için bir soruşturma başlattı. Bu kadar küçük bir köy olduğu için birinin gelmesi uzun sürmedi. Ancak bu polisin beklediği bir şey değildi. on beş yaşındaki genç bir kızın bebeğin annesi olduğu ortaya çıktı. Kendisi hala bir çocuk olduğu için ismi, kimliği korunsun diye açıklanmadı. Kız polise hamile olduğunu öğrendiğinde çok korktuğunu söyledi. Ne yapacağını bilmiyordu. dokuz ay boyunca çok küçük olduğu ve utandığı için sırrı ailesinden saklamıştı. Ve ayrıca babasından tepki alacağı için çok korkmuştu. Kız bebeğin doğacağını hissettiği zaman kimse onu bulamasın diye kendisini gece vakti tarlaya atıp sağlıklı bir erkek çocuğu doğurmuştu. Ama genç kız anne olmaktan ve olay çıkacağından korktuğu için bebeği tarlada üzerine toprak atarak saklamıştı. Polis tarafından bulunduktan sonra kız onlara yaptıklarından ne kadar pişman olduğunu anlattı. Daha sonra gözaltına alındı. Genç kız büyük bir korku içinde olduğu için ailesiyle şu an bir psikiyatrinin gözetiminde. Yaptıklarından dolayı pişman ve düşünmeden ani bir dürtüyle hareket ettiğini söylüyor. Ailesinin onu hamile olduğunu öğreneceğinden korkmuştu. Genç kızın ailesi bebeği kendi evlatlarıymış gibi büyüteceğini söyleyerek aldılar.
Pek çok genç kız için erken yaşta hamile kalmak korkutucu olabilir. Bu nedenle onlara gereken özenin ve yardımın gösterilmesi önemlidir. Köpeklere gelince özellikle Ping Pong'a bebeği buldukları ve kurtardıkları için köylüler tarafından pek çok övgü verilip sevgi gösterildi. Eğer yavru köpekler olmasaydı hikaye çok daha farklı bitebilirdi. Bu köpeklerin insanların verebileceği tüm ikramları ve sevgiyi hak ettiğini söylemek yerindedir.